Merhaba. Bugün Bosch Fontus Gen 2 incelemesiyle birlikteyiz. Bir süredir kullanıyorum. Gayet memnunum. Yani elektriğe ve suya bağımlılığınız yok. 15 litre su deposu var. Ayrıca aküsü var. Gayet güzel 15 litre ile bu büyüklükteki bir aracı yıkayabiliyorsunuz. 3 kademesi var burada. Açma kapama tuşu. 1, 2, 3. Üçüncü en güçlüsü. Birinci kademe en zayıfı. Yani en güçlüsü de açıkçası oto yıkamalardaki tanziği tabii ki vermiyor. Ama yani ben aşağı yukarı bir senedir kullanıyorum. Gayet memnunum. Hiçbir şekilde oto yıkamaya gitmiyorum. Ürün kendi kendini satın alıyor yani. Ayrıca burada gözü var. Burada fırçası var. Fırçası ve tabancasını bu kısma yerleştirebiliyorsunuz. Daha sonrasında bu kolu indirip yerine kaldırabiliyorsunuz. Burada dolum ağzı var. Filtreli bir şekilde. İsterseniz de eğer hortuma yakınsanız, hortuma da sürekli daha fazla suya ihtiyacınız olursa buradan hortuma da bağlayabiliyorsunuz. Bosch her şeyi düşünmüş gerçekten. Bu tabanca kısmında da 3 kademesi var. Bu ağız kısmında böyle çevirerek 4 kademesi var. Dilerseniz bir deneyelim. En güçlü açtım. Birinci kademe bu. Bunda tanzik yok tabii ki. Bu tanziksiz kademe. İkincisi bu. Çok geniş bir alanın tanzini yapıyor. Üçüncüsü daha dar bir alan. Dördüncüsü ise tek noktaya atış yapıyor. Bu çok daha güçlü tabii ki. Yaklaştırdıkça güç artıyor, uzaklaştıkça gücü düşüyor tabii ki. Daha yakın yıkadığınız zaman mesela kuş pisliği gibi şeylerde bu daha mantıklı. Birinci kademeye aldığımızda da tabii ki güç düşüyor. Gördüğünüz gibi aracın her tarafını yıkayabiliyorsunuz.
Arka kısmında cihazın hortumunu sardıktan sonra bu şekilde buraya takabiliyorsunuz. Böylece dağınıklığı engellemiş oluyorsunuz. İsterseniz cihazın tabanca kısmını da buraya yerleştirebiliyorsunuz. Cihazın arka alt kısmında aküsü var. 2,5 amper. Bunu isterseniz 1,5 amperle de çalıştırabiliyorsunuz ama tabii ki 2,5 amper daha uzun kullanmanıza olanak tanıyor. Tekerlekli olması güzel. Aracın etrafında dönebiliyorsunuz bu şekilde. Şimdi aracı komple bir yıkayalım. Yıkadıktan sonra durulama kısmında tekrar ürünü birlikte bir çalıştıralım. Bakalım neler olacak. Köpük performansını görelim. Aracımızı yıkadık. Şimdi köpüğü bu şekilde, bu en güçlü kademesi. Ona göre değerlendirin. Dilerseniz tam bu tetiğin üzerinde de kilit kısmı var. Sürekli basmak zorunda değilsiniz. Çünkü sürekli bastığınız zaman gerçekten eliniz ağrıyabiliyor. O yüzden bu ince ama akıllıca düşünülmüş bir detay diye düşünüyorum. Yine tekrar aynı yerden basarak iptal edebiliyorsunuz. Aracınızın etrafında bu şekilde tekerlekli bir şekilde dolaşabiliyorsunuz.